Bu hafta Chat Zone'daydı.
Bu hafta Chat Zone'daydı.
Oscar ödülleri sahiplerini buldu. Gecenin müzik alanında kazananları şöyle. En iyi şarkı ödülünü Judas and the Black Messiah filmindeki şarkısıyla Her, en iyi film müziği ödülünü Soul adlı animasyonla Atticus Ross, Trent Reznor ve Jon Batiste kazandılar.
Fortnite oyunu oynayan herkese duyurulur. Daha önce bahsetmiştik. Neymar bu hafta itibariyle iki ayrı formasıyla sizi Fortnite oyununun içinde bekliyor. Neymar'ın bu çok indirilen skin formasının ardından en çok dikkat çeken forma ise Power Rangers'e benzeyen kostümler oldu.
Game of Thrones'dan 300 yıl öncesini Targaryen ailesini anlatan House of the Dragon'ın prodüksiyon aşaması başladı. Oyuncuların ve teknik ekibin yer aldığı bu aşamadan çok çarpıcı fotoğraflar paylaşılırken dizinin 2022 yılında gösterime girmesi planlanıyor.
Kanye West'in 2003 Grammy ödüllerinde giydiği Jordan 1 1985 model Michael Jordan'ın ayağından çıkma 2020 senesinde 560 bin dolara satıcı bulan ayakkabı 1.800 milyon dolara satıldı ve tarihe geçti. Air Jordan Yeezy 1 açık arttırmayla satıldı.
Instagram'a iki tane özellik geliyor. İlki canlı videolar için Picture in Picture özelliği. Artık canlı yayınlar ekranı tamamen kaplamayacak. Yerine küçük bir pencerede açılacak ve böylece Instagram'da dolaşmaya devam edeceksiniz. Diğeri de özel hikayeler. Artık bir hikayeyi sadece sizin seçtiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabileceksiniz.
Janet Jackson Control 35. yılını kutladı. Run DMC Raising Hell albümü de 35. yılını kutladı. Run DMC de Janet Jackson da NFT dünyasında karşımıza çıkacak. Run DMC hiç daha önce görmediğimiz 8 ayrı albüm kapağını satışa sunacak. Jam Master Jay'i de bir kez daha hatırlatmış olacak.
Time dergisi kişilerden sonra bu sene en etkili şirketleri de listelemeye başladı. Listede sağlık hizmetleri, teknoloji, ulaşım gibi başlıklar ve bölgesel sıralamalar var. Avrupa merkezli şirketlerde İngiliz Premier Lig dikkat çekerken yeni dönemin ruhunu yansıtan Zoom, Clubhouse ve BTS'le tanıdığımız Big Hit Entertainment yani Hybe gibi dikkat çeken şirketler de var.
The Brit ödüllerine az kaldı. O2 Arena'da 2500 kişinin katılımıyla gerçekleşecek. Bu sene ödül kazananlar çift kupa birden alacaklar. Yeni ödül tasarımı Es Devlin ve Yinka Iori tarafından geldi. Daha büyük, daha renkli büyük bir ödülün yanında daha küçük metal bir ödül verilecek. Bu iyi niyet halini teşvik etmek amaçlı yapıldı. Ödül alanlar ikinci ödülü birine vererek onu gülümsetip sevindirmesi bekleniyor.
Chatzone hafta içi her gün 15 ile 17 arası Power FM'de.
Chat Zone podcastleri Power uygulamasının içinde seni bekliyor.